Gel abi gel.
Ortaya karışık bir farklı, anladın?
Gel. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Abi ne yapıyorsun?
Nasılsın? Elhamdülillah iyiyim. Sen nasılsın?
Abi biz seninle konuşurken niye ikili iletişimimiz zorlanıyoruz?
Yani bilmiyorum, her gün de beraberiz ama ya bu, bunun bir etkisi var mı anlamış değilim.
Evet hala ben de.
Evet.
Abi Asur marka şarjlı değil.
Elektrikli, alıştık şarjlıya.
Elektrikli. Evet. Abi eskiden elektrik vardı ya.
Evet.
Unuttuk ya. Hep şarj şarjlı. Biraz da elektrikli üzerinden gidelim.
Hadi bakalım.
Abi e, elektrikli matkabımız vida atar, delik deler. Bu arada ahşaba, metale, duvara, e, istediğiniz birçok yere delik delmekte çok rahat e, kullanabilirsiniz.
Evet.
Bu kırıcı delici değildir. Yani kırıcı delici matkaplarımızı daha önce tanıtmıştık. Bunun ben e, deneme videosunu çekeceğim.
Evet.
Hem YouTube kanalımızda hem Instagram kanalımızda yayınlayacağım.
Evet.
Ürünümüz abi gel ala özel, sadece bizi takip edenlere altı yüz T L.
Evet.
Çılgın bir rakam. Bütün müşterilerimizi bekliyorum.
Evet. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Abi kutusunu da gösterseydik.
Hoşça kal. Tabii şık da bir kutusu var.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim.
Abi görüşürüz.